Saçı uzun kadınla saçı kısa kadın arasındaki fark. <laughs> Bu ne?
Evet, çok linç yedim.
<laughs>
Ama arkasındayım vallahi. Hiç geri dönüş yapmam yani bu konuda.
Evet, ne bu?
Yani şöyle, ben, benim aslında burada anlatmak istediğim asla saçımdan vazgeçemiyorum diyen kadınlar.
Hı.
Asla. Yani bakıyorsun saçı artık, yani diyor ki kes beni ya.
Kes beni.
Yani artık ölmüş bitmiş saç ama hala ona bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hayır. İşte bunu yapamıyor. Yani saçını kesen kadından korkmayacaksın. Kesebilen kadından. Çünkü o kadın çok cesaretlidir. Ama saçımı kesemiyorum demek bu hayatın içinde ben hiç risk alamam demektir.
Hı.
Baktığında. Benim gözümde öyle. Şimdi yazıyorlar tabii, ne münasebet, ben saçımı uzun seviyorum. Ya sen uzun, uzun saç sev, sorun değil. Ama ben kestiremiyorum dediğin noktada aslında orada diyorsun ki evet ben bırakamıyorum bir şeyleri demek.
Bir geçmişe tutunma bir şey var değil mi?
Kes bakalım. Al risk, niye almıyorsun? Kötü de olsa. Çünkü onunla yüzleşecek cesareti yok.
Değişik ve güzel bir tespit aslında.
Evet. <clears throat> Evet.
Şimdi bir de affetme olayı var ya, affet, affedin, affedin. Yaşadıklarınızı affedin, karşınızdakini affedin. Ama bu affetmeyi de biz yine doğru algılayamıyoruz. Aslında önce biz kendimizi affetmemiz gerekiyor. Bir de bu af konusundaki fikirlerini almak isterim.
Evet İpek. Evet. Yani e, birileri birilerine şöyle demiş. Bu hayatta zengin olmak istiyorsan babanı affedeceksin. İşte ne bileyim bir şeyler hayatında yolunda gitmesini istiyorsan anneni affedeceksin.
Hı hı.
İçinizdeki çocuklara bir sorabilir misiniz gerçekten? Affedebilir mi yani? Çünkü çocuk şunu söylüyor. Bana ne ya, beni seveceklerdi. Beni göreceklerdi. Benim umurumda değil. Annem mi sevilmemiş, babam mı sevilmemiş? Çocuğa git sor. Çocuk her durumda haklı olmak istiyor. Çünkü haklı da. Yani annesinin babasının önden ne yaşadığıyla ilgilenmiyor ki. Çocuk her zaman haklı olmak durumunda. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Burada şunu yapmak çok önemli. Evet, ben aslında neye öfkeliyim şu an? Babam bana öyle yaptığı için ben şu an bu hayatı yaşıyorum. Diyor ya, babayı suçluyor, anneyi suçluyor.
Hı hı.
Bir şekilde geçmişinde, çocukluğundaki birilerini suçluyor.
Tabii. Hı hı.
<clears throat> Orada şu çok önemli. Bu olay karşısında aslında öfkelendiğimiz kişi annemiz ya da babamız değil. Bunu kabul etmek zorundayız. Çünkü öbür türlüsü en kolayı zaten. Anneyi suçla, babayı suçla, sistemi suçla, birilerini suçla sürekli. Ama burada önemli olan o olay karşısında sen nasıl biri olmayı seçmiştin ki şu an öfke duyuyorsun. Düşünsene, bir şey yaşandı ve orada gerçekten kendi istediğin ya da istemediğin şeyi çok net ortaya koydun. Bunu ta bu yaşına kadar uzatır mısın?
Uzatmazsın. Orada hayır diyemediğin için, orada sınırlarını koruyamadığın için, orada gücünde durmadığın için aslında şu an öfkelendiğin kişi sensin.
Hı hı.
Dolayısıyla da affedilecek tek bir kişi var, o da yine sen. Dolayısıyla da orada annemi affedemiyorum, çok geliyor bana öyle. Bir sürü öğretilerden çıkmış, eğitimden eğitime gitmiş ama diyor ki bana babamı affet dediler. Ben de affettim ama hayatımda hiçbir şey değişmedi. Hayır, gel dürüstçe konuşalım, affedemezsin. Çünkü içindeki çocuk affetmez.
Tabii. O da önemli.
Haklı, çocuk da haklı yani.
Oradaki olayı çözmek gerekiyor. Yani bir, e, işte zi-, zihin koçluğu bu noktada, e, hakikaten hizmet ediyor.
Evet, içimdeki çocuk çalışması yapıyorum. Çok etkili bir çalışma, çok güzel bir teknik.
Hı hı.
Hatta kendi dönüşüm hikayemin de bence başrol kahramanı benim çocuğum. Yani bugün onunla öyle bir ilişkimiz var ki e, şu an seçtiğim işim bile onun seçimi, yani az önce konuştuğum gibi.
Evet, ne güzel.
Artık hayatımı o yönetiyor. O ne istiyorsa onu yapıyorum. O nerede mutluysa oradayım. O nerede mutsuzsa oradan uzaklaşıyorum.
Uzaklaşıyorsun.
Yani benim hayatımın artık iki otoritesi vardı. Daha önce egomdu. Artık o egomdan otoriteyi kendime aldım. Şimdi hayatımın otoritesi içimdeki çocuğum.
Ee, Daryl dedin, hocandan bahsettin.
Evet.
Onun
Daryl, ben Aykut ve Esra Bangoğlu Oğut'un öğrencisiyim.
Hı hı. Çok severim onları.
Onlarla da aynen çok uzun bir yolculuğumuz oldu. iki bin on dokuzda başlamış olan bir eğitimi iki bin yirmi bire kadar devam ettirdik.
Hı hı.
İşte iki iki buçuk yıl sürmüştü eğitim. Koçluk eğitimimiz uzundu. Onların öğrencisi olarak mezun oldum. Onların hocalarını çok onlardan dinledik. Sevgili Daryl rahmetli oldu biz eğitimin içindeyken.
Hı hı.
Daryl bence çok ünlü bir, çok dönemin çok iyi bir filozofu. Dolayısıyla da kitaplarını mutlaka okusunlar. Okuduğum dört ya da beş tane kitabı var. Ee, İnancın Gücü, Evren Daima Evet Der, Çözüm Sizsiniz, Çözüm Olmak kitapları, başlıca kitapları. Bunlar benim hayatımı muhteşem dönüştürdü ama benim hocalarımın da kitapları var tabii ki, onları da söylemek istiyorum.
Evet. Evrenden Torpilim var.
Evrenden Torpilim var. Heh, evet, aynen.
Aykut'un kitabı. <chuckles>
Evrenden Torpilim var. Başyapıttır. Mutlaka okusunlar. Ee, ve Esra'nın da kitabı var. O kitap da yeni çıktı.
Evet.
Bereket, Sen Varsan Bereket Var kitabı. O da çok muhteşem bir kitap.
Ona başladım, bitiremedim. Dizi falan girince araya hemen gidince bitireceğim.
Evet. O biraz uygulamalı bir kitap. Dolayısıyla da bence evet durularak, yani durup üzerinde düşünüp çalışılması gereken bir kitap. Bu yılda artık benim kitabım çıkıyor.
Ne zaman?
<laughs> Yani üzerinde çalışıyorum.
Ah, iki bin yirmi beşte.
iki bin yirmi beşte artık evet raflarda olacak.
E, çok güzel. Peki, e, bir de çok kullandığımız bir cümle vardır ki olanda hayır var.
Kesinlikle. Evet.
Bu olanda hayır varın hikmeti nedir? Bir şey olmuyorsa Gerçekten olmamalıdır diyorsun.
Evet.
Ee, bunu da açalım biraz.
Yani burada kazanan bakış açısı çok önemli. Biz hayatı iki şekilde yaşıyoruz. Ya kurbanlık bakış açısındayız, kurbanlık alanındayız ya da kazanan bakış açısındayız.
Hı.
Kurbanlık zaten çoğunlukla herkesin şikayet alanı olarak e, bak, baktığı yer. Ve orada sürekli şikayet, sürekli sorunları.
Kendini kurban görüyor değil mi sürekli?
Evet, kendini kurban, yani diyor ki benden daha büyük bir şey var ve benim şu anda böyle olmamı sağladı.
Kurban bilinci. Evet.
Oysa ki aslında yaratan biziz. Yani o hayatımızın şekillenmesi, farkında olalım olmayalım, beğenelim beğenmeyelim. Günün sonunda benim egomun aldığı kararlar şu anki realitemi yaratıyor. E, o zaman burada gücümü, güçsüzlüğümü kabul etmekten çıkıp artık evet hayatımın sorumluluğunu alarak e, hayatımı değiştirebilirim. Bu kurbanlık bakış açısı. Kazanan bakış açısı da şu İpek, e, olan her şeyin içinde bir hediye paketinin olduğunu bilmek.
Hı.
Olanda ya da olmayanda. Yani bugün hayatımda ben herhangi bir şey deneyimlediğim zaman olmasını istediğim bir şey ya da olsun dediğim bir şey olmadığında aynen şöyle diyorum. Bir dakika dur. Ne olacak ki şu an bu olmadı?
Üzülme.
Asla.
Evet.
Bu kazanan bakış açısıdır. O zaman düşünsene bunu herkesin, bütün bilinçlerin halledebildiğini ve bunu içselleştirebildiğini düşün. O zaman seni ne üzebilir ki bu hayatta? Yani burada şuna bakabilmek önemli. Geçmişte keşke olmasaydı dediğin neler var üzerinden zaman geçtiğinde iyi ki olmuş dediğin.
Ya bir dolu.
Bir sürü örnek bulabilirim.
Hepimiz için tabii.
Kesinlikle. İşte bu kazanan bakış açısı. Ama biz önemli olan şu, üzerinden zaman geçtikten sonra değil, o olay içindeyken zaten e, onu diyebilmemiz.
Hı. Yani
Yani bir dakika, şu an istediğim bir şey olmadı. Çok istiyordum ama ne olacak ki? Hangi hediye paketi geliyor ki bunun sonrasında ben şu an bunu deneyimliyorum diyebilmek.
o zaman üzülmeyin istediğiniz bir şey olmadığı zaman.
Evet.
Çünkü istediği bir şey olmadığı zaman, e, kahrolan insanlar var.
Biliyorum günlerce, haftalarca.
Ya, b-, ben bunun örneğini şeyde yaşıyorum. Zaman zaman böyle evde olduğum zaman bakıyorum işte, e, kadın programlarına, isim vermeyeyim. Kadın adamı istemiyor ya da tam tersi orada kahroluyor. Gerçekten kahroluyor. Öyle bir takılıp kalmış ki oraya.
Biliyorum.
Yani kara sevdalı falan diyorlar ya eskiden. Ya o takıntı haline getirmiş. Yani o, o onun dünyası, halbuki karşındaki insan seni istemiyor. Hani bitmiş onun için ilişki.
Evet, aslında o da istemiyor biliyor musun? Sadece egosu yenildiğini kabul etmiyor. Yani onu bir yenilgi olarak görüyor. Bugün hayatımda birisi beni istemiyorsa Arkama bile bakmam. Yani umurumda bile olmaz. Yani beni istemeyeni, benim gibi bir değeri eğer karşı taraf bunu istemiyorsa o zaman ben ona dönüp bile bakmam. Ama onu isteten aslında yine egosu, ego mekanizması.
Ama işte senin gibi düşünen çok az insan tanıdım ben ömrü hayatımda. Kadın ya da erkek fark etmiyor.
Evet. İşte biz de bu bakış açısını herkes kazansın istiyoruz.
İşte bu, buna nasıl gelinir? Yani e, diyelim ki evliliğinizi bitirmek üzeresiniz ya da işte sevdiğiniz birinden ayrılmak istiyorsunuz.
Hı hı hı.
Fakat diğeri ısrarla bırakmıyor sizi.
Hı hı.
Ve bir de bunun en kötü tarafı Allah muhafaza şiddete gidiyor, öldürmeye kadar gidiyor. Nasıl bir saplantı, nasıl bir e, hezeyandır bu yani?
Yani o bakış açısıyla çok biz uyumlu değiliz tabii ki. Yani burada öğren, anlattığımız şeyleri de dinleyen kitle yok o grubun içinde. Yani o grup çok uç başka bir grup, öyle düşünebilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugün bizi izleyen takipçilerimiz, abonelerimiz bu kafada olduğunu düşünmüyorum.
Aa.
Çünkü o biraz kurbanlık, olayın ajitasyonunda kalmak, işte hani biraz olayın gerçekten kurbanlığını yaşamayı seçiyor ve orada da çok güzel kazançları olduğu için bunu yapıyor.
Hı hı.
Onlara o yüzden söyleyecek bir şeyimiz yok. Yani o sağlıklı bir zihin yapısı değil İpek ve geliştirilmeye açık bir zihin yapısı da değil. Dolayısıyla onları kendi haline bırakıp eğer hayatınızda böyle insanlar varsa bir an önce onlardan uzaklaşmanızı öneriyorum takipçilerim için de.
Hı hı.
Çünkü çok sağlıklı ve düşünebilen, sağlıklı düşünebilen bir zihin yapısı yok. Onları yöneten egoları. Ego çok tehlikeli boyuta da gelebilir. Yani ki çok tanıdığım var bu şekilde. Evet, ilişkileri bitmiş ama hala yapışmış vaziyette. Hayır, onu elde etmek için uğraşıyor.
Evet.
Artık bazı şeylerin son kullanma tarihi bittiyse İpek, orayı devam ettirmek sadece seni zehirler.
Hı hı.
Ama aslında kendi de biliyor. Yani kendi de yeniden birleşilse mesela, yeniden barışılsa mesela, iki tarafta değişmediyse, kendi üzerinde çalışmadıysa o ilişki bir şekilde evet e, aynı karede görünebilir. Ama bu sadece Instagram mutluluğu için yaşanır. Yani özünde bir mutluluktan bahsedemeyiz orada.
Çok fena bir şey bu da yani.
Evet.
Sosyal medya için mutlu pozları vermek.
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten o kendini üzen ve hırpalayan kişi de kendisi için istemiyor.
Zaten biz e, zorduk kendi keşif yolculuğumuzda. Bir de üstüne sosyal medya, dijital dünya çıktı.
Çok tehlikeli.
İyice maske üstüne maske. Hiç kendimize ulaşamıyoruz yani.
Evet.
Bambaşka hayatlar yaşıyor herkes.
Aynen, çok kişi tanıyorum öyle. Yani Instagram'a bir fotoğraf atıp sevgilisiyle ya da eşiyle, ondan sonra dönüp sadece telefonlara bakıp hiçbir sohbet muhabbet etmeyen çiftler görüyorum. Bazen restoranlarda karşılaşıyoruz bir şekilde.
O dolu, dolu, dolu. İletişim yok.
İletişim yok. Ha, iletişim yok. Arada bir sevgi bağı yok ama vitrin güzel olsun yeter.
İletişim yok. Yeter.
Onun için o. Yani evli görünsün yeter. Ama bu evlilik değil ki, bu ilişki değil ki.
İlişki benim genişlediğim, parladığım, dahasına açıldığım, güven ve arkamı yasladığım bir alan olmalı.
Tabii.
Ama maalesef birçok ilişkiyi görüyorum. E, sadece ilişkiymiş gibi davranılıyor ve bir sürü manipülasyonlarla ite kaka devam etmek zorunda kalıyor.
Evet.
O yüzden de tabii ki yüzler gülmüyor.
Son sorum şu. Son dönemlerde en çok duyduğumuz cümlelerden bir tanesi. Eee, çevrendeki en yakın beş arkadaşının ortalamasısın.
Evet.
Ben bunu ilk duyduğumda oluyor birkaç sene. Hemen saydım. Şu var, bu var, bu var. Onun busu var, bunun busu var. Bu, ııı, kavramı sen de kullanıyorsun.
Hı hı.
Bunun esas, eee, ortaya çıkma sebebi nedir? Hakikaten ne kadar doğru bu?
Evet, hangi enerjilere maruz kaldığımız çok önemli.
Hı.
Yani bugün hani ailemiz de olabiliyor, çok yakın arkadaş çevremiz de olabiliyor, iş arkadaşlarımız da olabiliyor. Fonda hangi müziği çok dinliyorsan onun etkisine giriyorsun. İki tane duygusal müzik dinlediğimizde arabada hemen bir modumuz düşmüyor mu?
Hı hı.
Hayatın içinde de sürekli burada bir şikayet alanı varsa sen istediğin kadar burada şükür bilincine geçmeye çalış.
Hıı.
Yani <laughs> hat, bir delik varsa orada e, alanlarında, enerji hattında e, onların e, neyi suladığı çok önemli tabii ki.
Hı hı.
O yüzden bak, yani enerjin senin namusun kadar değerli. Çünkü sen enerjinle bu hayatı yaratıyorsun. Bir sonraki adımda onu yaratıyorsun. Projekte ediyorsun. O yüzden bir bak, hani şey gibi dışarı çıkarken şurana ketçap dökülse çıkar mısın dışarıya?
Hı hı. Hayır, ceketini değiştirir çıkarsın tabii.
Çıkmazsın, özen gösterirsin. E, enerjinde öyle bir kaçak varsa o zaman e, oraya daha dikkat etmemiz gerekmiyor mu? Benim gerçekliğimi yaratıyorsa orası.
O yüzden o beş kişiye bir bakın diyorlar.
Evet. Enerji vampiri ise hayatınızdaki kişiler.
Hımm.
Kurbanlıktaysa, sorgulayıcıysa, aşağılayıcıysa, çok eleştirel yaklaşıyorsa, yani senin eğer gelişimine katkı değilse, yanlarında kendin olamıyorsan, otur o beş kişiyi bir kere daha düşün. Senin kendin olabilmen çok önemli. O içindeki çocuğa izin verebilmen, yargılanmayacağını bilmek o kadar güzel bir şey ki.
Evet.
Yani ben bugün kiminle görüşmek istesem, iste-, istediğimi şöyle sorgulasam, yanında kendim olmaya izin verdiğim kişilerin yanında daha çok olmak isterim.
Değil mi? Rahat rahat oluruz.
Beni yargılayacağını bildiğim bir kişinin yanına gitmek ister misin? Her hareketine dikkat etmek zorundasın.
Hayır tabii.
Dolayısıyla da oraya gitmek iter seni. Ama diğerinin yanına koşarak gidersin.
Hı hı.
Oraya diğerinin yanına giderken ayakların geri geri gider.
Evet.
O yüzden çok önemli.
Dikkat edin o beş kişiye.
<laughs> O beş kişi çok, çok önemli.
Enerji kaçağı olmasın. O beş kişi var ya, o beş kişi.
<laughs>
<laughs> Hayatım tamam, eklemek istediğin bir şey var mı? Benim için tamamdır.
Çok teşekkür ederim. Bence çok katkı dolu bir program olacak.
Ay inşallah, inşallah, inşallah.
Katkı olsun izleyenlere de. Geri dönüşlerini de bekleyelim. Yani yorumlarda bir yazsınlar bakalım neyi fark etmişler.
Evet. Hadi bakalım. Neyi fark?
Evet.
Ama o beş kişi, o beş kişiye dikkat.
O beş kişiye lütfen dikkat edin. <laughs>
<laughs> Ay, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol, var ol.
Ben teşekkür